Evet değerli izleyenler, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde her kesim etkilenmeye devam ediyor. İşte haberimizde de izledik. İşçi kadınlar da bu noktada etkilenenlerden sadece bir kısmı. İşte tam da bu konuya ilişkin bir konuğumuz olacak. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Çerkezoğlu.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi haberimizde de izledik, bir veri var. Ancak e, bu depremle birlikte artacağı da söyleniyor. İlk önce buradan başlayalım. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
sekiz Mart'ı bu yıl bir taraftan ekonomik kriz, bir taraftan hala daha devam eden pandeminin etkileri, diğer taraftan da çok büyük bir deprem felaketiyle karşılıyoruz maalesef. Gerçekten Türkiye tarihinin gördüğü en büyük felaketlerden birini yaşıyoruz. Ve sekiz Mart'ı da böyle bir süreçte, e, yaşıyoruz ve özellikle kadınların e, toplumsal hayatın bütününde yaşadığı eşitsizlikler, ayrımcılıklar hiç kuşkusuz çalışma hayatında da devam ediyor. Genel İş Sendikamızın biraz önce sizin haberinizde, e, genel çerçevesini paylaştığınız, e, Kadın Emeği raporu her yıl sekiz Mart'ta yayınlanan gerçekten bu tabloyu çok çarpıcı bir biçimde ortaya koyuyor aslında. Çünkü gerçekten Türkiye ekonomisi özellikle son yıllarda iki bin on sekiz yılından bu yana ciddi bir, e, ekonomik krizin içerisine girdik. Son, e, bir, bir buçuk yıldır bu daha da arttı. Yüksek enflasyon, ücretlerde gerileme, e, alım gücünün giderek düşmesi, yoksullaşma süreci pandemiyle birlikte de ağırlaşan bir süreçti bu. Bütün bunlardan kadınlar daha fazla etkileniyor. Deprem tabii, e, bu tür büyük felaketler yine aynı şekilde kadınları daha fazla ve çocukları, e, etkiliyor. İşte, e, Genel İş'in raporundaki veriler gerçekten çarpıcı. Deprem bölgesindeki on bir ile bakıldığında işte Maraş, Hatay, Diyarbakır, Urfa, Gaziantep, buralarda, e, çalışan kadınların çalışma şansını elde edebilen diyelim. Çünkü, çünkü kadınların çalışabilmesi de son derece zor. Hala daha Türkiye'de kadınların iş gücüne katılımı da istihdama katılımı da yüzde otuzlar düzeyinde.
Evet.
Fakat çalışma şansını elde eden kadınların çok önemli bir kısmı da kayıt dışı, güvencesiz biçimde çalışıyor. En son geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Türkiye İstatistik Kurumu, e, dördüncü çeyrek verilerini açıkladı istihdama ilişkin ve orada da gördük ki Türkiye'de altmış beş milyon insan var çalışma çağında. Bu altmış beş milyon nüfusun sadece yirmi iki milyonu kayıtlı ve tam zamanlı istihdamda. Kadınlar açısından bu tablo daha da ağırlaşıyor. Türkiye'de her yüz kadından sadece on dokuzu kayıtlı, tam zamanlı, güvenceli bir biçimde çalışabiliyor. Deprem bölgesinde bu oran yüzde elli.
Hı hı.
Yani bu şu demek, bu kadar büyük bir felakette kadınların, deprem bölgesinde çalışan kadınların yarısı, son derece sınırlı olan zaten sosyal güvenlik e, uygulamalarından, önlemlerinden bile yararlanamayacak. Yani örneğin işsizlik maaşı bile alamayacak, işte kısa çalışmadan yararlanamayacak. Yani kayıt dışı çalışmanın Zaten e, son derece ağır sonuçları var. Bu tür felaketlerde bu daha fazla da artıyor. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Kadınların Türkiye'de hem iş gücüne hem istihdama katılımı yüzde otuzlar düzeyinde. Fakat çoğunlukla evden yarı zamanlı, kısmi zamanlı, e, sigortasız, kayıt dışı, sendikasız e, çalıştırılacak bir e, kesim olarak görülüyor kadınlar. E, ve bütün ucuz ve güvencesiz işçilik politikalarının hedefinde hep kadınlar var. Ayrımcılık daha işe alım sürecinde başlıyor.
Hı hı. Evet.
Bir şey, iki kişi başvurduğunda bir erkek bir kadın, öncelikle hep erkekler tercih ediliyor. Çalışmaya başladıktan sonra da daha düşük ücretle, yani aynı işi yaptığımız erkek işçilerden daha düşük ücretle çalışıyoruz. Erkekler kadınlardan hep daha fazla kazanıyor. Bu tür kriz dönemlerinde ilk işten çıkartılan, eve gönderilen, işini gelirini kaybeden hep kadınlar oluyor. Çünkü kadınların geliri, kadınların çalışması sonucunda elde ettiği gelir, ücret hep ikincil olarak görülüyor. Yani evi geçindirmesi gereken erkek, kadının kazancı bir ek gelir. Yani ilk vazgeçilen de bu oluyor dolayısıyla.
Evet.
O nedenle biz eşdeğer işe eşit ücret, istihdama katılımın önündeki engelin kaldırılması ve çalışma hayatında da eşitlik ve bütün ayrımcılığın ortadan kalktığı bir çalışma hayatı içinde mücadele ediyoruz.
Hı hı. Şimdi Sayın Çerkezoğlu, deprem bölgesindeki depremzede kadınlarının çoğu zaten işlerini ne yazık ki kaybetti bu süreçle birlikte. Tabii bu konuda e, yine sizin de çalışmalarınız olacaktır. Peki bu süreçte neler yapılmalı e, özellikle depremzede kadınlar için? Nasıl bir yol izlenmeli?
Deprem tabii çok büyük bir felaket. E, maalesef bir doğal afeti Türkiye'yi yöneten siyasi iktidarın politikaları, tercihleri, yani ekonomik politikalardan kentleşme politikalarına kadar bir bütün olarak izlenen e, politikaların bir sonucu olarak felaket olarak yaşıyoruz. Yani afeti felakete dönüştüren şey e, çok açık bir biçimde bu sistemin kendisi. Yani binalarımız yıkılmadı bizim sadece aslında depremde. Aynı zamanda E, rantçılık e, enkazın altında, piyasacılık enkazın altında, bütün bu güvencesizlik politikaları da öyle. Dolayısıyla e, depremin yaralarının sarılabilmesi için çok acil sosyal politika önlemlerinin alınması, bir sosyal politika ve sosyal devlet anlayışına ihtiyaç var. Biz depremden hemen sonra bununla ilgili ayrıntılı bir rapor ve olması gerekenleri madde madde bütün kamuoyuyla paylaştık. Arkasından Çalışma Bakanı'yla da görüşme yaptık. Yani düşünün ki on dört milyon insan doğrudan etkilendi bu depremden. İnsanların hayatları yıkıldı, enkaz altında kaldı, iş yerleri, yaşamları. Dolayısıyla yeniden kurulacak on dört milyon hayat var. Hayatın yeniden kurulması demek çalışma hayatına katılabilmek, istihdama katılabilmek demek. O nedenle devletin, devleti yöneten iktidarın çok güçlü istihdam politikaları hayata geçirmesi lazım. Başta da kadın istihdamı olmak üzere. Biz o yüzden e, bu konuda hem bütün depremzedelerin işini ve gelirini koruyacak sosyal politikalara ihtiyaç var, hem de e, kamu istihdamından bütün işverenlere, kamu ve özel tüm işverenlere tıpkı engelli çalıştırma yükümlülüğü gibi afetzede çalıştırma yükümlülüğü getirilmesini istiyoruz.
Evet.
Ve kadınların, kadın depremzedelerin yeniden çalışmaya başlayabilmesinin önündeki engellerin de kaldırılması lazım. Tabii büyük bir yoksullaşma. Yani Türkiye ekonomisinin yüzde onu enkaz altında şu anda. Bu bütün Türkiye halkını yoksullaştıracak bir süreçtir. Bunun sonucunda da hem kadınlara hem çocuklara yönelik şiddetin artacağı, istismarın artacağı bir sürece de gidiyoruz. Bütün bunlara karşı önlem alınmalı ve başta çadır kentler, yeni yaşam alanları olmak üzere kadınların ve çocukların daha güvenli bir biçimde barınabilmeleri sağlanmalı. Ama tabii ki en önemlisi kadınların yeniden istihdama katılımı ve depremzede kadınların istihdama katılımının sağlanması gerekli.
Hı hı.
Bununla ilgili özel politikalara ihtiyaç var. Biz yarın yine deprem bölgesinde olacağız DİSK yönetimi olarak ve yarın Diyarbakır'da çadır kentte yaşayan depremzede kadınlar ve çocuklarla buluşacağız. Özellikle çocuklara oyuncaklar dağıtacağız, kadınlarla bir araya geleceğiz ve deprem bölgesindeki başta kadınlar olmak üzere bütün depremzedelerin hem ihtiyaçlarının karşılanması hem de hayatlarının yeniden kurulup sürdürülebilir olması için yapılması gerekenleri hep birlikte gündemde tutacağız, takipçisi olacağız ve e, bu konuda da bir mücadeleyi dayanışmayla büyüteceğiz.
Hı hı. Şimdi Sayın Çerkezoğlu, işte tam da bu noktada aslında Çalışma Bakanlığı'yla bir görüşme gerçekleştirdiğinizi söylediniz. Ne gibi bir dönüş oldu sizin taleplerinize bakanlığın?
Biz özellikle bu acil sosyal politika önerilerini e, kamuoyuyla paylaştıktan beş gün sonra bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlandı biliyorsunuz. yüz yirmi beş sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çalışma hayatı ile ilgili depremzedelere ilişkin. Orada son derece sınırlı ve e, yine tabii ben yaptım oldu mantığıyla olduğu için e, sınırlı, yetersiz ve birçok sorun da yaratacak e, düzenlemeler var. Biz özellikle bütün depremzedeler için koşulsuz, istisnasız bir işten çıkarma yasağının getirilmesi ve herkesin güven, işinin güvence altına alınması gerektiğini, bütün depremzedelerin hiçbir ön koşul aranmadan kısa çalışma uygulamasından yararlanması gerektiğini, tüm depremzedelerin tekrar işbaşı yapamayacak olanlar açısından kıdem tazminatlarının mutlaka ödenmesi gerektiğini söylüyoruz.
Hı hı.
Özellikle e, hayatını kaybedenlere hiçbir ön koşul aranmadan hayatını kaybedenlerin yakınlarına ölüm aylığı bağlanması, meslekte kazanma gücünün yüzde altmışını yitirenlere malul sayılarak malullük aylığı bağlanması gibi e, çok temel ve biraz önce söylediğim afetzede çalıştırma yükümlülüğü gibi istihdamı artıracak önlemler alınması lazım dedik. Ama Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde yine istisnalarla getirilen bir işten çıkarma yasağı var. Kamuoyunun Pandemide kod yirmi dokuz diye bildiği işten çıkarma yasağının istisnası yine devam ediyor. Buna dikkat çektik ve bu istisnanın kaldırılması gerektiğini söyledik. Tüm çalışanların, tüm depremzede işçilerin kısa çalışmadan yararlanması ön koşulsuz sağlanmalı dedik. Yine kararnamede kısa çalışma uygulaması var ama bunun şartlarını taşımayanlar için nakit ücret desteği öngörülüyor ki bu ücretsiz izni e, çağrıştıran ve günde yüz otuz üç lira gibi son derece yetersiz bir tutar. Bunun e, kaldırılarak yerine herkese kısa çalışma verilmesi lazım ve diğer, yani istihdamı artıran, kıdem tazminatını güvence altına alan politikaların hayata geçirilmesi gerektiğini Bakan Bey'e de biraz önce size anlattığım gibi anlattık ve e, bu konunun takipçisi olacağımızı da söyledik.
Hı hı. Şimdi e, Sayın Çerkezoğlu, siz de bahsettiniz aslında iktidarın bu e, iş çıkarma sürecindeki politikasını. Şimdi orada, e, deprem bölgelerindeki yaptığınız ziyaretlerde oradaki depremzedelerin işverenleri açısından yaşadığı sıkıntıları sizlere anlattılar mı? Nelerdir ondan, onlar sizden de dinlemek isteriz.
Tabii deprem bölgesine e, biz yirmi dört saat sonra deprem bölgesindeydik. İlk günlerin e, konusu ve tabii ki hepimizin çığlığı as, e, arama kurtarma çalışmalarının etkili olarak yapılması, gerekli ekiplerin, ekipmanların sağlanması ve insanların hayatlarının kurtarılmasıydı. Ama ilk bir aylık süreci geride bıraktık. Şimdi artık hayatta kalanlar açısından e, yeniden hayatını kurabilme E, sorunu var. Yani gerek deprem bölgesinde gerekse deprem bölgesinden biliyorsunuz çok büyük bir göç oldu bütün kentlere. Diğer bütün kentlerdeki depremzedelerin herkesin kaygısı hayatını yeniden nasıl kuracağı ve nasıl, nasıl sürdüreceği meselesi. Çünkü gerçekten insanlar işlerini kaybetti. Kendi adına çalışanlarla birlikte düşündüğümüzde, yani deprem bölgesinde iki milyona yakın kayıtlı işçi var. Kendi adına çalışanlar, e, kamu çalışanları, çiftçilerle birlikte düşündüğümüzde milyonlarca insanın doğrudan milyonlarca çalışanın etkilendiği bir süreçten söz ediyoruz. Dolayısıyla tüm kesimler açısından yeniden e, istihdama katılması, kendi hesabına çalışıyorsa işini yeniden kurabilmesi, bunu sürdürebilmesi açısından e, bunun zorluklarını bütün e, herkes ifade ediyor. Çünkü özellikle Hatay başta olmak üzere kentler yok oldu. Yani kentlerde şu anda.
Evet.
Dolayısıyla bir taraftan kentlerin yeniden inşası, tarihsel, kültürel bütün e, değerlerinin, birikimlerinin korunarak yeniden inşası ve bununla beraber de bütün insanların deprem bölgesinde yaşayan ya da orada kalan şu anda ya da e, büyük kentlere göç etmiş olan insanların tekrar hayata tutunabilmesi, tekrar hayatlarını kurabilmesi için sosyal devlet, sosyal devlet, sosyal politika diyoruz. Bunu zaten bütün depremzede yurttaşlarımız çok açık bir biçimde ifade ediyorlar. Düşünün ki insanların bir anda geliri de kalmadı. Yani sonuçta hayatta kaldılar hani ama gelirini kaybetti, işini kaybetti. Yani yeniden kurulacak milyonlarca hayat var. Bu da ancak ve ancak e, kamunun, devletin e, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ikinci maddesinde yazdığı gibi demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olmasıyla ve sosyal devlet e, politikalarıyla ortadan kaldırılabilir, başarılabilir.
Bugün de dayanışmayla ayaktayız, örgütlenerek değiştireceğiz sloganıyla kadınlarla bir araya geldiniz. Son olarak Sayın Çerkezoğlu, buradan kadınlara çağrınız nedir?
Evet, bugün sekiz Mart. Bugün tabii depremle beraber özellikle ayaktayız diyoruz. Tüm zorluklara rağmen, yaşadığımız çok büyük acılara rağmen acılarımızı, gözyaşlarımızı ülkemizin geleceğinin yeniden inşasının harcına katmak için bir aradayız. Kadın dayanışmasının, kadın mücadelesinin bütün deneyimleri ve birikimleri üzerinden bu dayanışmayı büyüteceğiz ve yaralarımızı dayanışmayla, akılla, bilimle saracağız ve bunun için de daha fazla örgütlü olmak durumundayız. Daha örgütlü olmak, daha fazla yan yana gelmek, dayanışmayı büyütmek ve hem depremin yaralarını sarmak hem ülkemizin aydınlık geleceğini inşa etmek açısından yan yana gelmeye, omuz omuza vermeye çağırıyoruz. Tüm kadınlara çağrımız tabii ki öncelikle bu dayanışmanın büyütülmesi, bu mücadelenin büyütülmesidir. Kadın işçilere çağrımız da mutlaka ama mutlaka örgütlü olmak, sendikalı olmak ve DİSK'in çatısı altında yan yana gelmek ve bu mücadeleye omuz vermektir. Hem bütün işçi kadınları, tüm sınıf kardeşlerimizi, kız kardeşlerimizi sendikalı olmaya, DİSK'li olmaya çağırıyoruz. Hem de bu mücadeleyi hep birlikte büyütmeye çağırıyoruz. Sağ olun.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Çerkezoğlu.